Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kıyır poğaça yapacağız. Malzemeleri sırasıyla size sayıyorum. 2 tane yumurta, sarısı üzerine beyazı içine girecek. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 2 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı yoğurt, 50 gram margarin, 2 kabartma tozu, alabildiği kadar un. Üzeri için susam ve çörek otu. İç malzemesini nasıl arzu ederseniz kullanabilirsiniz. Ben peynirli harç ve zeytinli bir harç hazırladım. Şimdi yapılışına geçelim. Malzemelerimizi sıvı olanları ekledikten sonra biraz karıştırıyoruz. 50 gram margarinimizi ekleyip kabartma tozunu ardından bırakıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Ele yapışmayacak, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yumuşak oluyor. Ele yapışmayacak şekilde. Ardından bezelerimizi hazırlıyoruz. Yapılışını size göstereyim. Poğaçanın şeklini dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz basit yöntemle kapatma, İsterseniz başka şekiller. Ben size şeklini bir tanesini göstereceğim.
Şu şekilde. Hazırladığımız poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi poğaçalarınızı dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu görüntü hoşuma gittiği için ben bu şekli denedim. Videoda zaten bunu gösteriyorum size. Ona da bakıp yapabilirsiniz. Yumurta sarısı sürdüğümüz poğaçalarımızın üzerine susam, ardından çörek otunu da serpiştirebilirsiniz. İstemezseniz serpiştirmenize bile gerek yok. Böyle bile çok güzel görünüyor. Bu poğaçayı kahvaltılarda, beş çaylarında yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi iç harcını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Arzu ederseniz zeytinli, peynirli, patatesli, kıymalı, ıspanaklı, patlıcanlı. İlerleyen zamanlarda tabii patlıcanlı poğaçanın tarifini de size vereceğim. Yapılışını da göstereceğim. Şimdi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırına atıyoruz poğaçalarımızı. Yaklaşık 20 dakika, 25 dakika piştikten sonra çıkaracağız. Tabii herkesin fırının ısısı farklı oluyor. Kızardıktan sonra çıkaracağız arkadaşlar. Arkadaşlar fırından çıkan poğaçalarımız servis etmeye hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmanızı tavsiye ederim. Herkese şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hayırlı günler.